Arkadaşlar tekrardan merhaba. En son yiyeceğimizi koyup yola devam ediyorduk. Biz biraz malzeme toplamayı es geçtik. Malzeme işine yönelsek iyi olur. Cumali ile bu yolculuğumuza devam ediyoruz. Cumali'yi tanımayan varsa Cumali bizim baş düşmanımız, sudaki köpek balığı. Birkaç kere ısırmışlığı vardır bize. Çok sever öyle şeyleri. Şakalar yapmayı. Okey. Cumali, Cumali. Bu oyunun adını Raft değil de Cumali ile ya da Robinson ve Cumali. <laughs> O Cuma'ydı ama. Olabilirdi. Ama olmasa daha iyi. Geliyor bak, geliyor. Gelişe bak. Pixeli bozuk seni. Seni tekstür hatalı Cumali seni. Tamamdır. Okey. Şimdi biz tamam. En son ne yapacağımızı hatırladım. Şey yapmıştık arkadaşlar. Şuna başlayacaktık ama bunun için biraz ipe ihtiyacımız var. Ben bol bol ip yapabilirim çünkü bir sürü toplamıştım. Evet, gayet de bayağı bir ipimiz var. Ama nailimiz yok. Onun için bir tane yapayım, en azından göstereyim size nasıl işimize yarayacağını. Şu kalabalığa bir tane sallasam herhangi bir şey gelir mi? Geldi vallahi. Tamam. Bayağı zengin bir yere geldik ama buradan Cumali bize rahat verecek mi? Bu fıçılar bana illaki lazım. İkisi de lazım. Hatta üçü. Bir sürü fıçı bulmaya başladık arkadaşlar. Ah, tutturamıyorum. Tuttum valla. Okey. O fıçılar gelene kadar ben biraz çivi yapayım. Bir kere yapabildim. İkinci netimizi yaptık. Ağımızı yaptık. Demire çok ihtiyacım var ya.
Aa, üstünden geçti gibi değil miydi sanki? Bana ne ya, ben tutmuştum. Zaman kaybı. Okey. Sen de gel. Seni de istiyorum. Sen de gel. Şimdi. Başka yapabiliyoruz mu? Evet, bir tane daha yapabildik. 3 tane. En azından şimdilik yapabiliyoruz. Şunu bir öğrenelim. Bizim oduna da ihtiyacımız var. Bu size gösterebileceğim şeyi yapmak için. Alamadım. Kime niyet, kime kısmet. Tamamdır. Odun da biraz birikiyor. Nasıl yaparız şimdi onu? Biz bu istikamete gidiyoruz sanırım. Bir bakayım izlere. Evet, biz karşıya doğru gidiyoruz. Şuradan başlayayım yapmaya. 3 tane yapabilmiştik zaten. Şu şeyimizi alacağız. Şu köpek balığı Cumali yüzünden ben bunları böyle korumaya alacağım. Bir kare buraya, bir kare de oraya. Tamam. Artık onlar ortamızdan geçen şeyleri takılıp alabileceğiz. Üstüne gittiğimizde. Bakın şimdi geliyor. Aynen böyle toplayacak otomatik. Ben de gelip buradan alacağım. Ama bizim bunu daha fazla yapmamız lazım. Çünkü buradan böyle uzatacağım şeyi. Bu netleri böyle boydan boya uzatacağım. Onu tutar zaten. Ben şuradan şey yöneleyim. Fıçıya. Demir lazım sonuçta. Yine çıkmadı ama olsun. Burada da birikmiş bir şeyler. Bakalım, evet, bir net daha yapabiliyoruz. Onu da ters kurmuşum bunları arkadaşlar. Evet. Şöyle kuracağım. Fıçı var. Hemen fıçıya döneceğim. Fıçı. Başka var mıydı? Yok. Demir ver lütfen. Hala vermedin. Teşekkür ederim. Sadece şunu korumak için dediğim gibi. Cumali'nin ilgisini... Aha. Daha yeni yaptım burayı, yeni.
Hain Cumali. Şunu da şimdiden kurayım da Cumali'nin ilgisini başka yöne çekelim. Şey lazım bana ya. Ahşap şundan. Alamadım onu. Ahşap hiç vermedi ama demir verdi bir sürü. O da iyi. Yeni bir hediye açıyorum. Burada da bir ahşap var. Şuraya da Cumali'nin şeylerini kuralım. Önlemlerini kuralım. Tamam. Şimdi şu demiri de bulduğumuza göre çivi yapayım bir tane. Şunu dolduralım. Plank istiyor benden. Planklere yönelelim. Plank, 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 plank. Kaçırdım mı aldım. Plastik de yani alırız yani. Onu da alırız. Hiç yok demeyiz ona da. Çünkü yerde yapıyoruz. Hem ondan yapıyorum hem de yer yapıyorum. Plastik yere ihtiyacımız oluyor. Yerde plastiğe ihtiyacımız oluyor. Şimdi karın açlığı olayına bakıyorduk en son. Şuradan bir balık alıyoruz. Hemen bir balık koyuyoruz. Hiç beklemeden devam etsin. Bir balık yiyoruz. Suyumuzdan bir tane içiyoruz. Tekrar suyu dolduralım. Odunları eklendiyse devam edelim. Tamamdır işimize. Burada otomatik toplamalarımız devam ediyor. Şimdi plank, harbiden plank lazım bana ya. Nasıl olacak bu işler? Yakaladım seni. Plankler gidiyor. Aldım seni. Bir de seni alalım. Evet, bir tane daha yaptırdı. Genelde nereye doğru geliyor malzeme? Buraya. Okey, bir tane daha buraya kuralım. Eşit şekilde oldu şu anlık. Ben de dümene geçsem, biraz kontrol etsem aslında hepsini sıyırırız oranın. Biraz sol, biraz sağ yapa yapa. Fıçıyı da alırım aynen. Bundan sonra böyle. Malzemenin çok olduğu yere doğru sürüyorum arkadaşlar. Bu işi beğendim.
Bedava. Şunu elimle alacağım. Kaçırdık çünkü. Bu arada olta yapabiliyor muyum? Ona dikkat etmedim. Çünkü acıkmaya başlayacağız. Demir olta için ne istiyormuş? Vida istiyor. Tamam. Ben şunu yapayım da. Ama balığımız da varmış biraz. Şu balıktan pişirelim hemen. Hazır olsun. Aa, yanlış gidiyormuşuz ki. Neyse kapatalım. Kendi gideceği yere gitsin. Bir şey de toplayamamışız bakmadığımız için. Tamam. Balığı yiyelim. Şu pişmiş balığı yiyelim. Okey. Günü kurtarıyoruz. Balık elimizde dursun. Bir tane Vinewood bulmuşuz. Hemen Vinewood'u da öğrenelim. Vinewood'u koyalım. Research. Ne öğretti bize? Aa, su şişesi, yay ve fileli bir şey öğretmiş. Okey. Yavaştan oyuna hakim olmaya başlıyoruz arkadaşlar. Ocağım neredeydi benim? Şuradaydı. Bir balık daha koydum. Onu da yiyelim. Sanki hep aynı doyuruculukta ya bunlar. Çok fazla şey değil. Oh. Burada büyük işler dönüyor. Evet, almış onu iyi ki. Almaz diye korkmuştum. Kardeş geliyorum, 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 geliyorum. Hadi bakayım işine. Aa, öldü. Bu çok iyi bir haber. Bir süreliğine köpek balığı yok demek. Şu an ortalığı talan edeceğim. Kendi şeyimi yüzerken. Hop, seni alırım. O yönde giderken gezeceğim böyle. Seni de alırım. Adaya doğru yüzüyoruz. Seni de alırım. Her şeyi alırım. Şu an köpek balığı offline. <laughs> Ama çok sürmez. Birazdan bir tane daha spawn olur arkadaşlar. Yavaştan şansımızı çok zorlamadan şu fıçıyı da alıp döneceğim. Bakayım çevreye. Daha spawn olmamış. Evet, dönüyorum. Şimdi malı gördüm ben. Şu tarafa doğru ilerleyeceğiz. Hiç adaya durmayacağım. Bir de karanlık oldu. Yatalım.
Uyandığımızda bakacağız durumlara. Devam etsin o. Yemek ne durumdaydı? Pardon. Aa, şeyimiz var. Ama bunu pişiriyor mu ki bu ya? Ha, pişiriyormuş, okey. Su içecisim var. Yani benim değil. Karakterin su içesi var. Komik oluyor böyle oyunlarda. Hani telaffuzu. Okey, pişmiş balığı alalım. Onu da yiyelim. Şimdi böyle. Kardeş malı kaçırıyoruz yoksa. Sen devam et. Hook yapmadım mı ben? Hemen bir hook yapalım. Şimdi biraz daha sağa çevirmen lazım. Toplamamız gerekenler o tarafta. Hatta biraz daha. Şurayı da tamir edeyim. Şimdi senin kapanman lazım. Okey, otomatik toplayıcı toplasın. Pişiyor musun? Evet, pişiyorsun. Sen su olarak hazırsın. Bir bardak daha içelim. Yolculuğa devam edeceğiz. Okey, şu hediyeleri açalım. İki tane birikmiş. Birinden küvet çıktı arkadaşlar. Ahşap küvet. Birinden çiçek. Yani gül çıktı. Gül. Gül neyi derler? Bir gül biblosu gibi bir şey yapacağız sanırım. Okey. Genişleme planımız devam edebilir. Çünkü malzeme birikiyor. Şimdilik malzeme elimde dursun. Şeye bakalım. Şu netten yapmaya. Rope yapabiliyorum bir sürü. Çivi de bir sürü yapabiliyorum ama bir tane craft edeceğiz. Okey, olsun. Bir tane buraya. Sırada buraya yapacağım ama rope'a ihtiyacımız var. Bir sürü ot toplamam lazım onun için. Evet, bayağı doyurdu karnımızı. Köpek balığı eti. Ha, su koymamışım bunu. Koyalım. Suyumuz da olsun. Arkadaşlar bu bölümde buraya kadar olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.